Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Büyükşen olayıyla Türkiye'nin tanıdığı Osman Büyükşen Twitter'dan yüreklerimizi yakan bir paylaşım daha yaptı. Haberimizin detaylarına geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bildiğiniz gibi bayram yaklaşıyor ve herkes annesinin babasının ziyaretine gitmek için can atıyor dostlar. Annesinin babasının katillerini arayan ve tüm Türkiye ile bunu başarmaya çalışan Osman Büyükşen Twitter'dan herkesin yüreğini yakan bir paylaşım yaptı. Yapmış olduğu paylaşımda annesi ve babasını paylaşarak kalbi güzel annem, yiğit babam şeklinde bir fotoğraf paylaştı. Allah ikisine de rahmet eylesin. Osman Büyükşen yalnız değil, hepimiz onun yanındayız. İnşallah katilleri bir an önce bulunacak ve adalet yerini bulacak. Eğer sizler de Osman Büyükşen'in yalnız kalmasını istemiyorsanız videoyu beğenip paylaşarak onun yalnız olmadığını gösterebilirsiniz. Hepinizin bayramı şimdiden mübarek olsun. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın dostlarım.